Arkadaşlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Yine Paşa Fencer videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Merlin karakteriyle büyücü oynayacağız. Neden şimdi büyücüye geçtik? Arkadaşlar yorumlarda okudum. Çoğu arkadaşımız büyücüyle alakalı sorular soruyor. Biz de hep savaşçı karakterini oynuyoruz. Bizim de gelişmemiz lazım savaşçıda. Şu an zaten görev yapıyor. Meşale görevini biliyorsunuz. AFK kalmam lazım. Çünkü bitirmem için hem seviye kasıyorum etkinlik. Bununla da kendimizi hızlıca geliştirip hemen direkt 8 setleri falan dizebilirsem hemen kendimi geliştirip arkadaşlar benim diğer karakterimin arkasından gideceğim. Ne yapmam lazım? Tanrı dişi toplayacağım. Diğer karakterime yarayacak tanrıları toplayacağım. Hayali dişleri toplayacağım. Ekipman toplayacağım. Ve onun arkasından gideceğim. Hem de kendi ittifakıma güç kazandıracağım. Görevlerini yapacağım ve gelişmesini sağlayacağım. Aslında en baştaki kendi ittifakım. Kendim zaten ekipmanlarımı dizebiliyorum ama ben klanıma yardımcı olmak için, gelişmem için hem oradaki arkadaşlarıma yardımcı olmam için hem de sizin için bir büyücü karakterime devam edeyim dedim. Ve ismimizi değiştirdik. Adı Merlin oldu. Evet arkadaşlar, size şimdi bahsedeceğim şeylerden biri, en başlarda CV'lere başladığınız zaman ne yapacaksınız? Seviye kasacaksınız. Habire seviyeye koşturuyorsunuz ki en baştaki etkinlik zaten açılış etkinliği seviye istiyor. Biz de bu seviyeyi nasıl kazanacağız? Arkadaşlar XP zindanları, bosslar, direkt size verilen otomatik görevler, bunları tamamlamanız lazım. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bakın, bir seviyeye başlarken yapacağınız hareket akşam 10 gibi girmek. O zaman açılan bir servere girmeniz lazım. Neden diye sorarsan. Arkadaşım sen şimdi hızlıca seviyeni kasacaksın. XP zindanı gelecek değil mi sana? Şunu şuradan alalım. XP zindanı gelecek sana. Bakın şurada var. Bakın arkadaşlar, bu size geldiği takdirde bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Şundan veriyor zaten iki kat. Bu iki katı saat 11'e kadar bu açılacak size. Açılması lazım. Bunu saat 11.30 gibi yapacaksınız. Basacaksınız, yapacaksınız ve ardından saat 12 olduğu takdirde direkt siz buradaki XP 2 katla diğer görevi de yapacaksınız. Ne olmuş oluyor arkadaşlar? Hem XP görevinizi tek bir XP iksiri ile 2 günün görevini yapacaksınız. Ve size bu çok güzel bir artıda bulunacak. Görevleri de yapıyoruz. Bu görev zaten ikisini kullandığın takdirde taş çatlasın bir 4-5 seviye atlayacaksın zaten.
Bunu yaptık. Ne oluyor? Geldik görevlerimizi de yapıyoruz. Mesela şu an 201. seviyedeyim. Hemen XP zindanımın saat 11. Bakın şu an bir yarım saat kaldı. Onu yapacağım. Diğer karakterime geçeceğim. Onda da aynısını yapacağım. Ki hem XP iksirinden tasarruf edeceğiz. Hem de bir iksirle 2 günün görevini halledeceğiz. Bu çok mantıklıdır arkadaşlar. Yapmanız gereken de bu olsun. Ya normal öğlen girersin, yeni bir servere sabah girersin, orası fark etmez ama bu hareketi yapın. Bu hareketi yaptırdığınız takdirde hem de XP'leriniz çoğalacak. Hem de bir bunun uzun bir zaman mesela 10 burada kaç XP iksirim var? 9 gün. Bunu ben arkadaşlar 2 gün oynuyorsam 18 günde bitirebilirim. Bu da ne demek oluyor? Ben 18 günde çok rahat, çok hızlı, diğer arkadaşlarım bu taktiği bilmiyorsa ben onları önüne geçeceğim. Burası gerçek bir şey yani. Bunda da VIP çekmeyeceğiz. Ne olacak? Ya biliyorsunuz ne olacağını. Yine yükseliriz ama bakalım nereye kadar yükseleceğiz. Çünkü bu karaktere ben en başta kasmaya başladığımda açtığım takdirde eski videolarımı izlerseniz o zamanlarda bir güç kassaymışım, 1 milyona getirseymişim yani rahat olurmuşum. Ama şu anda 796 binde iş görür mü? Tabii ki de iş görecek. Yani şu an üstümüze baktığınız takdirde 4, 4, 5 hiçbir şey yokmuş gibi. Ama bunun da üstünden geleceğim. Güzel bir takım yapacağım. Ha direkt takım taşına basamam çünkü hiç takım taşım yok. Ona basamam ama bir şekle şemale sokabilirim. Daha bugün açtık. Bir aktif olalım dedik. Bakalım ne olacak. Ayrıyetten şimdi kişisel bosslarımıza gireceğiz zaten. Kişisel bosslardan çok güzel şeyler düşüyor. Bak burada gördüğünüz gibi hem tanrı düşüyor hem de hayalet taşı düşüyor. Tanrı düşecek. Tanrı zaten ileriki seviyelerde arkadaşlar, tanrınızı boşa harcamayın. Yani bir saklayın, bir yere satmayın bakın, satmayın. Saklayın ki ileriki seviyelerde tanrı basacaksınız. Ve tanrı basmanız sizi çok etkileyecek. Birinciliği, ikinciliği oynuyorsan tanrı basmak seni çok etkiler. Neden etkiler dersen neydi? 140 dünya boss'unu öldür diyor. 140. 140. Buna gidelim. Tanrılarınızı satarsanız arkadaşlar ileride çok zorlanacaksınız. Ve herkes tanrı size veremez çünkü kendileri de basacak ileriki seviyelerde. Bunları da düşünüp hareket etmeniz lazım. Yani şunları kırmızı olan burada düşmüş mü? Düşmemiş. Tanrı taşını biliyorsunuz. Şunun kırmızısıdır arkadaşlar. Onlar olduğu takdirde bunları depoya koyun. Deponuzda kalsın. Biriksin. Bunları nereden topluyorduk? Kişisel boss'ta düşüyor. Bir de mor diyarında. Hemen doğru mu söyledim ismini? Bakayım.
Geldik. Kişisel var, bu seviye. Evet, Mor diyarında arkadaşlar. Buradan düşüreceksiniz. Bunları saklamanızı istiyorum ki ileriki seviyelerde, yani zirve 100, 120 bu civarlarda tanrı basacaksınız. Hem ilerlemeniz için hem de güç için tanrı basmanız lazım. Bunun şimdi cin dökümüne bakıyorum. Çok güzel aslında gelmiş. Bu antikritik gelmiş. Mesela bunlarda satış olsaydı antikritiği ben değiştirir satardım direkt. Ama işte şans yok, satış yok. Ama gel gelelim. Bunda da iyi yerlere geleceğim. Şimdi sizden istediğim şey, büyücüler hakkında yavaş yavaş bilgi edinmeye başladım. Zaten diğer arkadaşlarım da büyücü olduğu için <laughs> az çok biliyorum neler olacağını. O yüzden onların da yardımıyla filan güzel bir karakter yapacağız. Sizden istediğim, sorularınız varsa büyücüler hakkında, oyun hakkında, savaşçılar hakkında bunları arkadaşlar sorabilirsiniz. Hem kanalıma abone olup hem de bildirimleri açıp bana destek olabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşım yaşam demiş. Onu da hemen şimdi cevaplayayım buradayken. Yaşamı arkadaşlar nasıl güçlendirirsiniz? Tamam. Üzerinizdeki ekipmanla güçlendirirsiniz. Mühürle güçlendirirsiniz. Mühürler mesela burada yok şu an adam akıllı. Mühürlerinizle güçlendirirsiniz. Ayrıyetten de cin dökümüne yaşam koyarak güçlendirirsiniz. Turuncu bir yaşamın varsa, kırmızı yaşamın varsa ona yüklen. Mesela çok yaşam istiyorsan şayet, ben istemem de. Yani normal bir yaşamın olsun istiyorsa kardeşim ne yapacaksın o zaman sen? Geleceksin cin dökümüne. Şuraya bir yaşam takacaksın. Yani şurada işte kırmızı bir yaşam, turuncu bir yaşam. Geldin mi? Şuraya da bir tane turuncu. Mor çift etki yaşam olabilir. Kırmızı takabilirsin. Buraya turuncu bir tane de çift etki takarsın. Allah bereket versin. Bir de güzel bir seviyelerdeysen çok rahat sana yani bir 30 bin 40 bin yaşam verir. Yani oradan yırtarsın. Bir de büyücüysen çok güzel. Bir de korumayı basacaksın var ya, dehşet olur. Yani korumaya da yüklenirsen çok güzel olur. Yani ne yapacakmışsın? Yaşam koyacaksın. Kırmızı, kırmızı yoksa turuncu. Geldin mor çift etki koydun. Gittin üstüne bir de koruma çaktın. Allah bereket versin. Bunu yapabiliyorsan çok güzel olur. Ben kırmızıyı isterim tabii ki de. Kırmızı yaşamınız olsun. Hem turuncu takabilirsin. Çift etki mor da takabilirsin. Artı istiyorsan, hala yaşam istiyorsan takabilirsin. Ama üstüne de bir kırmızı çakacaksın arkadaşım. Kırmızı koruma olur. Turuncu çift etki koruma olur. Bunları kullan. Bunları kullandığın takdirde çok güzel zaten şeyin artar. Yaşamın artar. Buradan da yırtabilirsin yani. Hem de güç artışı olur mu? Olur. Ama saldırına da önem vermen lazım.
Şimdi en başta elmasları bize çoğunlukla veriyor. Yeni servere başlayan arkadaşlar olursa en başta zaten size bu çoğunlukla verir. Bunları harcamayın arkadaşlar. Hani gereksiz harcamayın. Tamam çıkacak size ama bunları gereksiz harcarsanız ileriki seviyelerde sıkıntı çekebilirsiniz. Sizin sıkıntı çekmenizi istemediği için bunları fazla gerek duymazsanız harcamayın. Yani çok sıkıntı mesela ilk yükleme yine geldi bize. Yani ölüp kalkmayın. Karşınızda siz burada mesela 2.5 M'sin. Karşında 3.5 M var. Ya da benim gibisin. Benim karakterim var diyeyim. Ben ne yaptım? Yaşamı fazla vermedim ama saldırıya verdim. Senin 2.5 olsa bile benim 3 olmam senin 2 kere ölüp benim bir kere ölmem demektir. <clears throat> Sen kırım tam 40 tane bağlı elmas kullanırsın. Ben 20 tane bağlı elmas kullanırım. Yani buradan sen sıkıntılı çıkarsın. Baktın adam seni öldürüyor. Ya kaç ya da elmasını harcama yani. Bu olaya girmeyin. Bu biraz şimdi oyunla Emre büyücü karakterini anlatarak başlıyorum. Yani fazla şeye girmeyin arkadaşlar. Elması kullanmayın çünkü ihtiyacınız da gerçekten yarayacak. Bunlara bırakmanızı istiyorum yani. Ve bak size söylediğim tek şey de bunu yapmanız gereken direkt mesela geldin ilk serverdesin. Tamam seviyeni aldın, güzel yerdesin. Kardeşim ne yapacağın tek hareket ne biliyor musun? Boş mücadelesi. Gir kardeşim buna, gir. Neden sana 10 elmas atıyor şu an? Bağlı elmas atacak. İleride sana 5'e düşecek. Bunu sana garantisini veririm, biliyorsunuz zaten. 5'e düşecek. Bari 5'e düşmeden bunları bitir ki 10 elmaslarını katla şöyle. Biraz da güzel bir para yap. Ondan sonra tabii bunu yeni açan arkadaşlarımız için mesela karakterim vardır. Gelirsin büyücü açarsın ya da savaşçı açarsın. Neden? Büyücünün ekipmanı büyücüye, savaşçı ekipmanı savaşçıya, büyücü ekipmanı düşer. Bu kural mıdır? Bu kuraldır böyle oyunlarda. O yüzden bizim de bu oyunu çözdüğümüzü zaten biliyoruz. Videolarımı izleyen arkadaşlar zaten az çok artık oyunu bir ana yapısını anlamışlardır. Nelerin yapılacağını anlamışlardır. Sıkıntısı olan yani onları bana sorabilirsiniz. Ya bunlarda sıkıntı yaşıyorum. Onları sorarsanız ben size cevaplayabilirim. Ya da videolardan izleyip ya kafanızı esip hemen kendinize yeni bir serverde bulabilirsiniz. Ha, merak etmeyin. Yine ben varım yanınızda. Videoları izlediğiniz takdirde zaten yeni serverde de her türlü desteğiniz olabilirim. Çünkü videolarımızı en baştan başladık arkadaşlar. Hiç VIP kullanmadan en baştan başladık. Bizim de bu artımızdır. Yani kullanabilirsin. Kullandığın takdirde de benim hareketlerimi yap. Yine iyi yerlere geleceksin.
Evet arkadaşlar. Bugünlük budur. Şu an devam ediyor. Diğer karakterime geçeceğim. Onların da görevini yapacağım. Saat 12'ye doğru geliyor. Tam önemli saatlerdir bunlar bu oyunlar için. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup desteklemeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah hepimiz iyi yerlere geliriz. Artık zaten farkındayım. Yorumlarda artık yani oyunu öğrenmişsiniz. Çünkü sorduğunuz şeyler yani oyunu kavradığınızı anlaşılıyor. Ve de bu beni mutlu ediyor. Ben bakıyorum yani şu an benim videolarımı izleyen arkadaşlarımın garantisi var, 3.5 M'nin üstündedir. Altında olanlar da seviyesi düşüktür. 3.5, 4, belki 7-8 vardır aramızda, 9 vardır. Ama oyunu size sevdirdiğime inanıyorum. Merak etmeyin, yeni oyunlara da geçeceğiz. Bir iki oyunum var, onlar da açıldığında onlara da geçeceğiz. Güzel bir kanal olma yolunda gidiyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.